Merhaba arkadaşlar, Talha HIZAL YouTube kanalımda bugün yapacağım okuma Fatih Saraç Muhittin Mahallesi'nden bir kadının dilekçe metnini içeriyor. Aslen Köprülü olan ve Balkan Savaşları'ndan sonra İstanbul'a hicret eden e, bu kadının eşinin tekrar Köprülü'ye iş için gitmesi ve bu gittiği esnada Birinci Dünyasavaşı'nın başlamasından dolayı eşine ulaşamamasından bahseden bu dilekçe metninin okunmasına başlıyorum. Evet, en üst bölümde yine her metnimizde olduğu gibi Bismihi Besmele bölümü yer alıyor. Hariciye Nezareti Celilesine, yani bu kadıncağız bu dilekçesini, arzu halini Hariciye Nezaretine göndermiş. Maruzatımdır. Cariyeleri Köprülü muhacirlerinden olup Balkan Harbi esnasında zevcim olan Köprülü'de saat altında bakkallık eden Veli Beyzade Hüseyin Ağa ile buraya gelmiş idik. E, tabi sonda kafla yazmış, kef olması lazım. Tabi bunu arzuhalciler kaleme alıyorlar çoğunlukla bildiğiniz gibi. Bazen böyle hatalar görülebiliyor. Buraya gelmiştik diyor. Bir müddet ikametten sonra temini maişet hususunda, yani geçimini sağlamak hususunda maruz kaldığımız müşkilatın, zorlukların tehvini, kolaylaştırılması için kasaba-i mezkurda olan, yani Köprülü'de olan emlak ve akaratımızdan, emlak ve kira mallarından, emlaklarından bir şeyi almak üzere avdet etmek şartıyla, yani geri dönmek şartıyla zevcim Hüseyin Ağa tekrar Köprülü'ye gittiği mütakip harbi umumi zuhur ederek yollar sed edildi. Yani eşi bazı ticari e, mallarını, emlaklarını, gelirlerden bir şeyler almak için geri dönmek şartıyla Köprülü'ye gitmiş, ancak dönüşte Cihan Harbi başlayınca yollar kapanmış. Cariyeleri, yani bu kulunuz. Tabi bu cariye tabirini biz arzu hallerde de görürüz arkadaşlar. E, normal saraydaki cariye mantığıyla lütfen bakılmasın buna. Arzu hallerde ahaliden, Erkekler yazdığında kulları, bendeleri derler. Kadınlar da yazdığında, daha doğrusu işte yazdıklarında, erkekler de kadınlar da yazdıklarında kadınlar için de cariyeleri, yani bir nevi yine kul, köle, köleniz, bendeniz şeklinde geçiyor. Evet, cariyeleri burada bi kes ve bi vaye kalıp, ben diyor burada kimsesiz, bi kes, kes kişi demekti Farsçadan, bi olumsuz ekidir ve bi vaye nasipsiz, kısmetsiz kalıp muavenetime şitap edecek, yani yardımıma koşacak, yardımıma yetişecek kimsem olmadığından hasbe zarur, yani zorunlu olarak, zaruri olarak Köprülü'ye gitmek ıstırarında kaldım. Bundan dolayı Köprülü'ye gitmek zorunluluğunda, mecburiyetinde kaldım. Lütfen ve hal-i pür melalime merhameten yoluma müsaade için icap edenlere işarı keyfiyet olunması istidia ve istirham ederim. Ol babda. Evet, bu şekilde yolumun açılmasını ve gerekenlerin yapılması konusunda e, dilekçemi yazdım, istida ettim ve istirham ediyorum demiş. Fi on dokuz Mayıs sene üç yüz otuz üç. Bu tarihte on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on yedi tarihine denk düşüyor. Yani anlıyoruz ki neredeyse eşi neredeyse iki buçuk üç yıla yakındır. bin dokuz yüz on dördün Kasım'ında girdiğimizi farz ettiğimizde ki hemen de gittiğini sanmıyorum zaten. Daha doğrusu savaş o zamandan sonra çıktı dediğinden dolayı e, savaş öncesinde gitmiş, sonra orada kalmış. Yani bir üç yıla yakındır eşinden haber alamıyor belli ki. Evet, e, Fatih Sarraç Muhyiddin Mahallesi'nde Gelenbevi Sokağı'nda yedi numarolu hanede müsteciren, yani kiracı olarak sakine, yaşayan, oturan Enise binti Sadullah. Evet, Enise Hanım'ın açık adres de verdi. Gelenbevi Sokak yedi numaralı hanede kiracı olarak yaşayan Enise Hanım'ın kocası Veli Beyzade Hüseyin Ağa için Köprülü'ye gitme konusunda yazmış olduğu istidayı gördük arkadaşlar. Bu tür istida dilekçe metinlerimiz diğer metinlere göre görmüş olduğunuz gibi daha içten ve daha samimi bir şekilde kaleme alınıyor. Evet, başka metin okumalarından görüşmek üzere. Selamlar.